Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Kripto para piyasasında renk yeniden yeşile dönmeye başladı ve bu süreç içinde düşüşten satın alan yatırımcılar şimdiden kar elde etmeye başladı. Bu noktada kripto para piyasasında YouTube'un popüler kanallarının birinin ev sahibi olan Connor Kenney'de iki gelişmenin kripto paralar için çok önemli olduğunu ifade ediyor. Analiste göre dikkat edilmesi gereken ilk büyük katalizör, Rusya ve Ukrayna arasındaki gerginlik. Bu noktada Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaş başlatması ya da bu adımı hiç atmamasının kripto para birimleri için çok önemli olduğu ifade ediliyor. Eğer bir savaş durumu söz konusu olursa tüm piyasalar gibi kripto para piyasasında da büyük bir korkunun hakim hale geldiğini görebiliriz. Bu da kripto para birimleri için işleri kötüleştirebilir. Ancak analist bu durumun da tecrübeli yatırımcılar tarafından bir satın alma fırsatı olarak değerlendirileceğini ifade ediyor. Eğer savaş durumu söz konusu olmazsa yaşanacak rahatlıkla birlikte piyasalarda yukarı yönlü sert hamleler görülebilir. Analist ikinci olarak, hisse senetlerinde tahvillerin rotasyonundan kaynaklanan çok sayıda spekülatif sermayenin sonunda kriptoya akabileceğini ifade ediyor. Bu da tüm kripto para birimleri adına çok önemli bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Yapılan açıklamalara göre son reklamlar sayesinde Coinbase ve F T X gibi borsalarda çok sayıda yeni kullanıcı kaydı yapıldı. Bu da çok sayıda insanın öğrenmek ve yatırım yapmak için kripto para alanına geldiğini gösteriyor olabilir. Yatırım yapacak yeni kişiler kripto para fiyatlarında yukarı yönlü hamlenin başlamasını tetikleyebilir. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.